Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sıralı modda Lancelot oynuyorum. Hero'yu pek fazla beceremiyorum ve kendime güvenemiyorum. Buna rağmen aldım. Aslında 110 kalacaktım. Nerflenmeden son bir kez daha oynayayım dedim. Ama maalesef arkadaş aldı. Ben de suikastçı almak zorunda kaldım. İnşallah iyi bir oyun olacak. Karşıya Hanzo, Louis, Kadita, Hylos, Leslie var. Hanzo saldık diyecektim de diğerlerini de okuyayım dedim. Hylos Hanzo'yu saldık bir kere. Louis'i de saldık. Bu bizim için bayağı bir kötü oldu. Olsun, bir şekilde toparlamaya çalışacağım. Artık Hanzo buff'ımızı çalmaya gelirse bir zahmet şunlar bir şeyler yapmaya çalışsın yani. Bu kesin buff'ı çalmaya gelecek. İnşallah Yu Zhong da iyi oynar. Yukarıda ben gayet güzel oynuyorum. Videolardan gördüğünüz kadarıyla da bilirsiniz beni. Bakalım neler olacak neler. Cidden Lancelot'u pek fazla beceremiyorum. Ama çok da kötü oynuyorum değil. Hadi bakalım başlayalım.
Welcome to Mobile Legends. 5 seconds till the enemy reaches the
Telefon biraz düşük marka olduğu için geç başlıyor, geç oyuna falan giriyor.
All troops deployed.
Bu yüzden kusura bakmayın. Yalnız Gord
Initiate retreat.
destek mi oynayacak acaba? Ayakkabı büyü direnci yapacağım herhalde. Son vuruşta alamadım ki. Zor da ya. Gitti bu buff ya. Ya Yu Zhong Allah rızası için ne yapıyorsun? Sonra Yu Zhong'u falan saldık, al işte. Anlaşılan güzel maç olacak. Allah aşkına şu chat'i kapatayım bir dakika ya. Biz ne yapabiliriz ki redde? Biraz düşüncelim ya. Adamlarda Hylos Leslie var. İlk levellerde köpek gibi vuracaklar. Kardeşim sen ne yapıyorsun ya? Hop hop şarj bildirimi.
Initiate retreat.
Sen ilk önce bizim buff'a gelmeyi öğren. Ellerimize buff'ı verdik, yok böyle bir şey. Abi oraya zorlamak sıfır mantık.
Initiate retreat.
Hemen şuradaki minyonları alalım. Çok saçma bir dizilim oldu ya. Büyü direnci yapacağım vallahi ayakkabıyı. Kanka bari bunu alma. Aşağı mı gank gitsek?
Wait.
Hayda. Aferin Gord, al oradaki minyonları. Al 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 al, zaten benim işim yaramaz o. Şu maçı taşımaya çalışacağım. Hadi bakalım neler olacak.
Turtle resurrecting soon.
Şu an botu bunu mu yapsam yapmasam mı? Yapayım, iki büyücü var. Şu buff'ı cidden bir daha çaldırmak istemiyorum. Bu kasma. Tamam, güzel. Ölme orada Gord. Çalı olduğunu görüyoruz. Galiba o da bizi görüyor. Ah, son anda fırla bastı. Gel hadi.
You have slain an enemy.
Tamam. Öldüm galiba. Louis hata yaptı. Bu bizim için çok iyi oldu. Bu rünne girmişim ya. Hiç dikkat etmedim ha. Bunlar beni öldürür. Abi ben o rünne niye girmişim? Hiç dikkat etmedim. Şunu da alayım hemen. Olsun. Yapacak bir şey yok artık. Aldık bir kere. Hemen şunu alayım. Buraya doğru mu geliyor?
Request backup. Request backup.
Hadi lan.
You have slain an enemy.
Mükemmel.
Been destroyed.
Al o kuleyi de al al al.
Your team destroyed
Son vuruş vurup ego kasacaktım ya. Olmadı. Biraz da yukarı gank gidelim.
An ally has been slain.
Ben niye oraya gitmiyorum 2 saattir? Şurada Leslie'yi yakalayabilir miyim acaba? Yanımda ne bir tank var ne bir şey var ya. Benim de oraya gitmem ayrı bir hataydı. Uf, hata yapmam lazım. Bu son hatam olsun. İlk ve son hata olsun bu. Cidden hata yapmamam lazım artık. Çünkü yanımda ne bir tank var ne bir desteğim var. Hiçbir şeyim yok yanımda. Çok saçma bir rotasyon yaptılar ya. Öl bari lan. Ölmedi. Pençe o öldürdü. Helal. Bu Gatot'u da bozdular bayağı ya. Bayağı bozdular hem de.
Our turret has been destroyed.
Gerçeğin gelsin hadi.
Our turret is under attack.
Gelmedi.
You have slain an enemy.
Tutun lan şunu, tutun lan. Köpek gibi vuruyor.
An enemy has been slain.
Helal. Şu altın ürün olsaydı daha işe yarardı ya. Nasıl onu gözden kaçırdım hiçbir fikrim yok.
An ally has been slain.
Hadi alırsınız.
Killing spree.
Q gelene kadar oraya dalamam. Bence şu an kaplumbağa girmek daha mantıklı. Geliyor musunuz?
Request backup.
Ulti kullanmayacağım ya, kaçmak için kullanacağım.
An ally has slain the turtle.
Güzel. Gatot oraya ben dalamam yani. Sen de orada boşa durdun yani.
Enemy rampage.
Şu an boş kill verdim. Leslie'ye git. Hay ben böyle işin. Nerede Leslie?
You have slain an enemy. An ally has been slain.
Başımdan yavaşlatma verme artık.
You have been slain. An enemy has been slain.
Arkadaş ne yavaşlattı be.
Enemy unstoppable.
Suikast ürününe girmem çok kötü oldu. Hem de aşırı kötü oldu.
Enemy double kill.
Şu alt ürününe girseydim o kesin maç bizdeydi. Gittim çok saçma salak bir ürüne girmişim. Hiç fark etmedim video başlatacağım diye. Sağ olsun bizim takım arkadaşları da küfür etmekle uğraşıyordu.
Push first.
Gerçi ürünü görmüyorlar değil mi lan? Ben niye kafasını yaşıyorum? Nasıl unuttum ben onu ya? Moskova derdin ne kardeş?
Enemy godlike. Our turret has been destroyed.
Ulan ta oradaymış. Gord onlar bizi silker kardeşim. Kaç.
Lord resurrecting soon. Our turret is under attack.
Öldük. Kaç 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 kaç.
An ally has been slain.
Oğlum ya. Ne tankım var ne bir şeyim var. Bu ne ya?
Our turret has been destroyed. Our turret is under attack. Our inhibitor turret is under attack.
Lan.
You have slain an enemy. An enemy has been slain. Our turret is under attack. Double kill.
Mükemmel. Orada çok güzel zıpladı be Gatot. Adam benim keyfine bakıyor. Tam o anda bir zıpladı. Ölme lan. Vur lan vur. Helal. Şu Leslie'yi oynasam çok iyi olacak. Ama Yuzong senin gitmen lazım. Dalsana.
Launch attack.
Hii, nasıl becerdim lan ben onu?
An enemy has been slain.
Kaç. Allah belanı. Ah, tamam. Oğlum adam benim yüzümden ölecekti lan.
Down.
Ama suç bende. Hiç klasik falan girmedim. Direkt oyuna girdim. Benim suçum ya. Onsuzluğa çık. Şöyle.
Our turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Kim daldı lan oraya bodozlama? Ulan. Koş şunu. Koş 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 koş.
Ally has been slain.
Kanka çık be.
Initiate retreat.
Zorlamak çok mantıksızdı.
Şu an ne yapacağım cidden bilemedim. Leslie var. Bir dakika. Lan Q nasıl tutmadım? Leslie orada da tek atıp çıkabilir miyim ki?
Your team destroyed a turret.
Güzel. Şu tankı öldürebilir miyiz? Öldüremeyiz. Köpek gibi kaçıyor. Oo, aşağıda Kadita. Moskova alırsın onu. Ulan Yu Zhong. Bana salmadın. Altın ürününün şeyini görüyoruz. Yararını. Şu altın ürünü olsaydı belki daha iyi oynayacaktım. Orada. Yapacak bir şey yok. Lan. Ben niye ona bastım ya? Şu maçı taşıyabilir miyim? Hiçbir fikrim yok. Direkt Hanzo'yu kitlemem lazım. Hanzo da bayağı geride bırakıyor. Ve buff'ım da gitti. Buff kalır mı bu zamana kadar? Ulan! Aha! Lan! <laughs> Lan gerçeğini buldum. Küçük canım vardı ya. Bitmeyen savaş mı çıkmış o? Abi yok, tek attı bir W ile ya. Bizim ne Moskova'dan hayır var ne de Yu Zhong'dan hayır var. Adam 200 maç benden daha yüksek oran var. Hiç bok yaptığı yok. Duvara... Niye duvara vurmadın ki? Abi ben de taşıyamıyorum çünkü Lancelot'la şu an bugün ilk maçım. Klasik atmadan direkt girdim. Link alacaktım, onda zaman yetmedi. Basamadım, gitti Lancelot aldı. Nasıl kazanacağız biz böyle? Şarjım da az. Kanka sizi gördüm yalnız.
You have slain an enemy. You have been slain.
Hadi lan aldım o Louis'i, siz de onu alın. Al şunu.
An ally has been.
Tamam.
An enemy has been slain.
Diyecektim onu da alamazsan yani oynama artık 110.
Attack the Lord.
Dal Lord'a dol.
Ult is ready.
Dol mu dedim ben daha demin. Dal Lord'a dal. Lan Lord'a dal Lord'a.
Attack the Lord. Request backup.
Tam kule aç ya. Gitti artık o.
Launch attack. Your team destroyed a turret.
Kanka şimdi dalmayın, çıkın. Çıkın. Ama alma alma sakın. Sakın alma onu. Şunu alalım hemen. Dışarıdan sesler gelebilir, kusura bakmayın. Şu an oyuna öyle bir odaklandım ki. Maalesef. Ya var ya son anda kaçtım.
An ally has been slain.
Al lan al.
Enemy has been slain.
Helal. Savunmadan şunu çıkacağım. Ya da saldırıdan şunu çık ya.
Your team destroyed a turret.
Zaten büyüleri de var bayağı. Mersin büyü direncine bakayım. Çevirebiliriz ya maçı. Hala bir umut var. Şu an Moskov kastı bizimle biraz daha oynasa. Geliyorum.
Ally has been slain. Initiate retreat.
Ben bunu öldüremem ki.
You have slain an enemy.
Öldürdüm. Kaçabilecek miyim?
Attack the Lord.
Kaçarım da. Ama Hanzo ölmeden dalmak ne kadar mantıklı?
Initiate retreat.
Şu an Lord'a dalmak hiç mantıklı değil. Hem de hiç mantıklı değil.
Request
Birisi girdi. Kusura bakma, o yüzden kapı sesi gelmiş olabilir.
Wait.
Hanzo varken girmeyelim. Hanzo'yu ne zaman öldürsek o zaman gireceğiz. Ula ula ula.
You have slain an enemy.
Bir siz akıllısınız he.
Ally has been. An enemy has been slain.
He tamam. He, tamam.
Enemy double kill.
Öldür lan bunu.
An enemy has been slain. Launch attack.
Maalesef. Ulan kaçtı bir yolunu buldu yine de ya. O şu an bana gelecek. Hiç göstermemem lazım kendimi.
Request backup.
Gelirse tekrar. Bence iyi oynadım. Gayet iyi oynadım. Zaten orada kill almam, gank atmam falan.
An ally has been slain.
Öf. Hanzo salmayın arkadaş ya. Vallahi bak. Baksanıza bir ulti açıyor hemen kaçıyor. Ya tutulmuyor hero, tutulmuyor. Hiçbir şekilde tutamıyorsun. Al oradaki minyonları da. Bir pusu falan atmam lazım ki şunları öldüreyim. Al şunu ya. Şu itemi de çıkarsam hemen. Şu an Hanzo beni gözlüyor olabilir. Aşağıdaymış Hanzo. Bir dakika, onun gerçeği nerede? Oğlum Gatot ne yapıyorsun ya? Hii, vallahi elim çarptı. Vallahi elim çarptı lan.
Attack the Lord.
Nereye gitti o? Tut onu, tut onu. Gel.
An enemy has been slain. Our turret is under attack.
Tam bu da ölür.
Killing spree.
Mükemmel, mükemmel.
Our turret has been destroyed.
Hemen Lord'a dal, hemen. Bunu da kaptırmayız artık değil mi? Benim amblem kötü oldu ya. Onu çıkmasam belki daha iyi işler yapabilirdim.
An ally has slain.
Hı, tamam.
Ally has been slain. Killing spree.
Abi son anda vurdu kafama ya stun'ı. Neyse en azından öldü. Abi Lord'la beraber gidin. Benim ölmem hiç mantıklı olmadı orada. En azından tanklarını öldürdüm, o da bir şey. Onu Gatot da öldürdü ama ben bilmem hiç iyi olmadı. Şu an kuleleri itip şu kuleyi de almanız lazım onun.
Team destroyed a turret.
Hanzo Gord öldün. Hanzo'ya bak ya, köpek gibi kovalıyor. Kaç ama kaç, ultin yok ki.
Oğlum kule itseydiniz ya. Kanka sen ona ölürsün.
Shut down.
Bak ölürsün ya. Büyü çıksaydım belki bir ihtimal.
Your team destroyed a turret.
Bir ihtimal belki.
An enemy has been slain.
Helal. O kadar kasmana rağmen al artık.
Your team destroyed a turret.
Onu alamazsın. Onu geç. O çok zor. Ha, altın ürünü çıksaydım şu an çoktan oyun bitmişti. Ay ben böyle. Hero'nun şöyle hemen alalım şunları. Leslie aşağıdaydı. Hanzo falan yukarıda. Bize doğru gelse Leslie ama o kadar gerizekalı değil o, biliyorum. Kardeşim beni mi alacaksın? Ulan öldük ya lan.
You have been slain.
Beni mi alacaksın dedik, öldük ya.
Ally has been slain.
Hemen şunu çık.
Enemy double kill.
Abi alamıyoruz, yok. Yuzong'umuz hiçbir şey yapmadı. Adam dedi bana sal, şu an yazsam bana küfür edecekler. Ben suçlu çıkacağım. Ya bana sal işte kardeşim ya. Oynayamadın ne demedim. Oranına yazık. Vallahi oranına yazık. Hiç oynayamadın. Yemin ediyorum orana sırlamaya falan yazık. Hiç oynayamadın. At şu ultini ya. Ne bekletiyorsun?
Our inhibitor turret is under attack.
Ucu ucuna kaçtı.
Our turret has been destroyed.
15 sen tutamaz ki. Tutabilir mi?
Our base is under attack.
Ula şarjım bitti. Güzel. Koşun lan.
You have slain an enemy. Our base is under attack.
Bırakın lan peşimi, bırakın. Aa, yukarıdan oyun biter mi?
Killing spree. An enemy has been slain.
Louis'i de öldür.
An enemy has been slain.
Tamam.
Double kill.
Ben gidiyorum şuradan oyunu bitirmeye çalışacağım. Bitiremem ki. Gitti buradaki oyunu.
Request backup. Request
Oğlum al oradaki lan. Al, konuşamadım. Hala 30 saniyeleri var. Şunları alırsak.
Bir kişi bile gelmedi lan yanıma. Hadi lan, telefonda kasmaya başladı. <laughs>
Launch attack.
O kule değil.
Lord resurrecting soon.
Bitti, biz kazandık. Tamam, daha çeviremezler. <laughs> Harika bir maçtı. Cidden beni biraz zorladı. Çünkü Lancelot'u fazla oynamadım ve hiç maç girmedim şu ana kadar. Klasik bile girmedim bugün. İyi oynadığımı düşünüyorum. Karşıda feeder olabilir ama bir şey yapamam artık. Bence karşıda feeder falan yoktu. Hepsi çok iyi oynadı. Bizim Yu Zhong biraz kötü oynadı. VIP. Bu Lancelot kolsuz. Ciddi söylüyorum, kolsuz. Şu hero'yu hiç oynamama rağmen gittim kazandım. Ve Yu Zhong'a bakın. 11 kere ölmüş. Hele Gord. Gord'a bir şey demiyorum. O adam yine oynadı bence. Karşıda yani hiç feeder yok. Hepsi güzel oynadı. Bizde iki tane feeder vardı. Yu Zhong hiç oynayamadı. O kadar sıralaması olmasına rağmen hiç oynayamadı bence. Ama Gord'un hakkını veriyorum. O oyunu da iyi oynadı. Ben de iyi oynadığımı düşünüyorum. Bugünlük benden bu kadar. Herkese görüşmek üzere.